on altı yaşındasınız. Gündelik hayatınız ve okul hayatınız olağan seyrinde ilerlerken aile bireylerinizden birisi sizi yanına çağırıyor ve diyor ki benim böyle bir arsa yatırımım vardı. Bunu sattım. Şu anda elimde iki milyon üç milyon civarı bir para var. Bu parayı sana veriyorum ve bu parayı senin borsada, kriptoda değerlendirmeni, yatırım yapmanı istiyorum. Buna tepkiniz ne olurdu? Ya da bu parayı aldıktan sonra ne yapardınız? Başarılı olabilir miydiniz? Aklınızda hangi fikirler canlanırdı? Ve bu on altı yaşından sonra on dokuza geldiğinizde bu parayı katlamış mı olurdunuz yoksa parayı kaybetmiş mi olurdunuz? İşte bu hikaye Ali Mert'in hikayesi. Hoş geldin Ali Mert. Bugün sana çeşitli sorular soracağız. Senin tecrübelerinden faydalanmaya çalışacağız. Senin bildiklerini şu anda finansal piyasalarda yeni girmiş ya da halihazırda işlem yapan insanlar hayatlarına uygulayabilir ya da yapmasını önermediğin şeyleri hatalarından ders çıkarıp bunlardan uzak durabilirler. İlk olarak sana klasik bir soru soracağım. Ali Mert kimdir? Ben Ali Mert'i tanımıyorum. Bu podcast'i dinleyenler de tanımıyor. Ali Mert kimdir? Kendini nasıl tanımlar?
Abi öncelikle iki bin altıda orta gelirli bir ailede doğdum. Ee, şu anda lise bitirdim, mezunum. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ee, onun haricinde ben e, beş altı sene önce borsaya girmeyi düşündüm. Kripto ile başladım zaten buna. Kripto serüvenim çok inişli çıkışlı oldu. Ee, çünkü kriptodaki hacimler, işlemler borsaya, Türkiye'ye zaten nazaran çok daha hızlı olduğu için kripto bir tık daha riskliydi. Aynı zamanda çok fazla para kazanma şeyim varken kaybetme riski de bir o kadar fazla. Bu sebepten dolayı da kriptodan çıkıp Borsa İstanbul'a girmiş oldum. Yaklaşık beş sene önce.
Peki şu anki yaşın on dokuz olduğunu söylemiştin bana. on dokuzdan beş çıkınca çok düşük bir rakam çıkıyor aslında. Yani belli bir nesli geriye götürünce on dört yaş, on beş yaş bu yaşlar civarında borsayla tanışmak, burada işlem yapmak bazı nesiller için hayalden de öteydi, imkansıza yakın bir zorluktu. Şimdi senin on dört on beş yaşında borsa gibi finansal piyasalarla tanışman, bu yaşlarda bir para algının olması nasıldı? Yani on dört on beş yaşında bir insan için para ne anlam taşıyordu?
Aslında on dört on beş yaşında bir insan için para çok büyük anlam taşır. Sadece kendisi kazanmadığı için çok basit gelir. Babadan olsun, aileden olsun, herkes için söylemiyorum ama e, çok daha kolay bir araç olarak gelir. Ama e, benim için durum biraz farklıydı. Hani o zamanlar ailemin durumu bir tık daha kötüydü ve ben de çevreme bakıyordum. Ne yapabilirim, nasıl bir şeyler yapabilirim. O zamanlar e, dropshipping, e, Amazon tarzı satış uygulamaları bir tık daha e, şeyliydi. İnsanlar daha çok bahsederdi. Bu zamandaki kadar yatırımlara kimse yoğunlaşmamıştı. O zaman da e, birkaç tane hisse vardı. Luna olabilir, birkaç tane daha şeyler vardı. Hisseler, coinler. E, altcoin'lerden birkaç tanesiyle tanışmaya başladım o zamanlarda. Dogecoin tarzı.
Küçük küçük coinlerle tanıştım. Sonrasında serüven için o zamanın parasıyla sekiz bin lira tarzı bir parayla başladım. Sonrasında trade'i çok güzel yapıyordum. Geceleri uyumuyordum. Hatta yaz tatiline denk getirmiştim. Çok mutluydum o zamanlar. Çünkü para kazanmanın bu kadar kolay ve çabasız olduğunu görünce zaten o yaşta küçük bir insanın inanılmaz şeyler yaşadığını herkes tahmin edebilir.
Peki burada şunu sormak istiyorum sana, bölüyorum. Sormak istediğim soru şu. on beş yaşındaki Ali Mert parayı nerede kullanıyordu? Ne yapmaktan zevk alıyordu? Ya da daha fazla parasının olması onun için ne ifade ediyordu?
Aslında, eee, çok kötü bir zamana denk geldim. Ergenlik dönemidir bu. on dört on beş yaş. Para ciddi manada savaşılarak kazanıldığını düşünmediğim bir vakitti. Hani bu kadar kolay mıydı diyordum tabiri caizse ve o parayı gerçekten tabiri caizse de har vurup harman savurdum diyebilirim. O ilk kırk bin liralık bir kazancım vardı. Yani benim için para kahve içmek, yemek yemek, kıyafet almak gibi araçlar gibi gözüküyordu. Ama şimdiki zamanda baktığım zaman çok pişmanım bu durumdan. Eee, o zamanki aklım olsaydı da kazandığım parayı daha büyük yatırımlara, daha büyük şeylere kapı açmak için kullanmak isterdim. Ama mümkün olmadı. Bir tık da tabii ki şımarmış oldum. Öyle bulundum.
Peki on dört on beş yaşında okula devam ediyorsun ve okuldaki arkadaşların, okuldaki çevren belki bunlarla tanışmamış. Çok farklı insanlar. Yani bazısının derdi o anda yüz T L iken senin cebinde sekiz bin T L var. Finansal piyasalarda işte aile bireylerinin üzerinden işlem yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ve para kazanıyorsun. Dediğin rakamlar on beş yaşında bir insan için şu anki ekonomide bile iyi bir para. Şimdi bu dönemde okul hayatında senin böyle işlerle uğraşıp parayla iç içe olman bu durumu okulda arkadaşlarınla olan ilişkini nasıl etkiledi?
Kesinlikle hiçbirisine karşı, eee, ben onlardan üstünüm veyahut da onlardan onlar benden düşük gibi bir, eee, düşünceye girmedim. Ben tanışmış olabilirim, onlar tanışmamış olabilir. Sonuç olarak benim gezindiğim yerlerle onların gezindikleri yerler bir olmayabilir. Eee, ben fırsatla tanıştım. Bu fırsatı değerlendirmeye çalıştım. Onun haricinde okul hayatıma şöyle bir etkisi oldu. Hani insanlar senelerce okuyup çalışıp başladıkları maaşlar ortada zaten yaşadığımız bölgede. Sadece bu anlamda derslerimi, eee, boşlamış oldum. Yapmak istemedim. O sebeple de şu an zaten hani üniversite için tekrar hazırlanıyorum. Başarılı bir öğrencilik hayatı geçirmedim bu sebeple.
Peki rahat bir öğrencilik hayatı mı geçirdin?
Kesinlikle. Yani ne kadar düşünebilirseniz düşünün o kadardır yani. Çok rahat bir öğrencilik hayatım vardı. Nasıl desem hayati bir önem taşıyor birçok kişi için on dört on beş yaşlarında. Ben o kafadan çoktan çıkmıştım. Bu da gerçekten, eee, eğitim, öğrenim hayatımı kötü manada etkilemiş oldu.
Peki sonrasında bunu düzeltmek için bir şeyler yaptın mı? Ya da bunun farkına kaç yaşında vardın? Yani par- Borsaya on dört on beş yaşında girmişsin. Buradan sonra yani bir kazanç, bir kayıp olmuş, bir şeyler olmuş, bir farkındalık yaşadığın belli oluyor. Şimdi bu farkındalığı nasıl yaşadın ve ne zaman yaşadın?
Ee, şöyle söyleyeyim abi, bu farkındalığı on altı yaşında yaşadım ben. Ee, yaklaşık kaç sene oluyor? üç sene önce falan. Ee, savaşlar çoğaldı ve piyasalarda gerçekten etkisi olmaya başladı. Ve baktım ki her zaman boğa piyasasında olmuyoruz. Yani yatırımcılar uyumaya geçiyor bir vakitlerde, belirli zamanlarda böyle savaş dönemi olabiliyor, şeyler olabiliyor. Ve baktım ki hiçbir zaman havadan ekmek gelmiyor, havadan bir para gelmiyor. Yani tamamıyla bir tık şanslı dönemime denk gelmiş olması biraz da benim üstüne yoğunlaşmış olmam sebebiyle bu kadar rahat kazanmış kazanmış bulundum. Ama e, onun haricinde gerçekten bu piyasada rahatça para kazanılmayacağını anladım ve bu yüzden o halimden, o hareketimden üç sene önce çıkmış bulundum. Paranın değerini daha iyi anlamış oldum. Ergenlik bitimi sürecinde de e, sürekli bir şeyleri arttırmaya çalıştım. Hani gerektiği zaman yemeğimi yemedim, altın almaya çalıştım. Gerektiği zaman hisse almaya çalıştım. Ha, tabii gerektiği yerde de gidip yemeğimi de yedim, gezdim de tozdum da bu şekilde oldu.
Ben bunun duyurusunu yaptığımda ne kadarla başladınız borsa? Yüksek miktarla başlayan birini arıyordum. Çünkü yüksek miktarlarla borsaya giriş yapan bir insanın tecrübelerinden yararlanmak istiyordum. Sen bana iki milyon üç milyonla başladım demiştin.
Evet.
Anladığım kadarıyla senin serüvenin önce kripto ile başladı. Sonrasında buradaki volatilite, oynaklık ve çeşitli nedenler seni Borsa İstanbul tarafına itti.
Evet.
Şimdi on dört on beş yaşından on dokuza kadar olsun. Yani on dokuz yaşındasın şu anda ve iki buçuk milyon, üç milyon para çoğu insan için hala hazırda çok büyük paralar. Sen bu paralara nasıl eriştin? Yani bu iki buçuk üç milyonu sana o yaşlarda ne getirdi?
Ee, engelli bir amcam var. Onunla beraber yaşıyorum. Engelli amcam yatırım parası vardı onun. Daha önce arsa almıştı. Kaza yaptığı dönemlerde tazminatıyla. Ee, o, o zamanlar arsayı satmıştı. Biz de yatırım amacı olarak borsayı kullanmak istemiştik. Ve ben zaten kriptoda e, şeyleri gördüğüm için, nasıl desem, teknik analizlere biraz da hakim olduğum için kriptodaki başarımdan dolayı bana güvenip e, bu parayı bana bırakmış oldu. Beraber aynı hesapta bulunmuş olduk. İşlemleri ben açmış oldum yani. Her sabah dokuz ellide kalkardım. Kesinlikle o gün için e, ne alabilirim, ne satabilirim. Tabii ki yüksek para olunca yüksek risk oluyor ama bir o kadar da kazanması da zevkli oluyor, bir fazla oluyor. Bu yüzden de rahat işlem yaptım. Özgüvenli şekilde davrandığım için de birazcık büyüyebildim.
Şimdi kriptoyu bırakmış bir kişi olarak sana soruyorum. Kripto piyasasıyla nasıl tanıştın? Nereden duydun? Ya da sonrasında eğitim aşaması oldu mu? Ya da direkt işlem açıp bir şeyler mi yaptın?
Doğrudan işlem açtım. Ee, şöyle oldu.
Haberlere bir kez çıktı. O da pek meşhur bir haber kanalı değildi. E, bu haber kanalından gördükten sonra ben buna e, fena şekilde her yerden bakmaya başladım. İnceledim, araştırdım ve ilk işlemim için beş yüz lira ayırdım. Sonrasında bunu bir babamla konuştum. Güvenmesi gerektiğini söyledim. Denemem gerektiğini söyledim. Bu şekilde amcam olsun, babam olsun aile bireylerimden yardım aldım. Kendi paramı da oraya koymuş bulundum. Bu şekilde de sekiz bin lirayla bir anda girmiş oldum. Aslında eğitim almadım. Tabii ki ilk süreçte bir tık kaybettim, biraz kazandım. Öyle böyle derken zaten piyasanın işleyişini, teknik analizleri, e, birçok şeyi öğrenmiş bulundum.
Bunları sosyal medyadan da takip ediyorsun anladığım kadarıyla çeşitli platformlarda. Peki aktif olarak kullandığın platform hangisi oluyordu?
Instagram ve YouTube'u borsa için çok aktif kullanırım. Tabii X de var onun içinde. Instagram, e, Twitter. Bunlar da kullandığım uygulamalar.
O dönemde hangisi fazlalıktaydı?
Kesinlikle Twitter.
Twitter.
Çünkü Instagram'da o tarz meşhurluk yoktu. Şimdilerde tabii her yerde duyuldu.
Peki şunu soracağım sana. O dönemde kripto ile tanıştın. Vadeli işlemlerle mi yoksa spot al satla mı ilgileniyordun?
Spot. Ya her ikisi de aslında. Hem vade yapıyordum belirli şeylerde. Ee, aslında kısa vadede para kazandırıyordu. Ee, ama uzun vadede servet yapacağını ben düşünmüyorum e, Bitcoin'in. Çünkü burası borsa değil, burası e, gece dahi alım satım yapılan bir yer. Kısa vadeci oldum her zaman. Vadeli alımlarım da yani en fazla bir coin'i yirmi gün tutmuşumdur, öyle söyleyeyim.
Bu vadeden kastım süre olan vade değil, kaldıraçtan bahsediyorum.
Ha, hayır, çok özür dilerim, yanlış anladım. E, kaldıraçlı işlem hiçbir zaman yapmadım. Kaldıraçlı işlem tabiri caizse benim gözümde bir çeşit kumardır. Çünkü hiçbir şekilde belli olmayan bir şey.
Ha, sen spot al sat yaparak ilerledin ve şu anda da anladığım kadarıyla böyle ilerliyorsun Borsa İstanbul tarafında.
Evet. Evet.
Bir geçiş dönemin oldu ya, bir yerde bir kırılım yaşadın. Bu kırılımı ne olduktan sonra yaşadın? Yani kriptodan ben çıkıyorum, bu çok riskli oldu. İşte Borsa İstanbul tarafında al sat yapmaya, burada araştırmalarımı ya da yaptığım işlemleri devam ettirmeye çalışacağım dediğin noktada seni buna iten şey ne oldu?
Beni buna iten şey başlı başına zaten e, Binance'ın e, ve birçok kripto uygulamasının o zamanlar bilinmemesi, devlet güvencesinin sağlanmamasıydı. Devlet güvencesi bazı ülkelerde vardı. Yani çoğu ülkeyle tanışmamıştı bile. Hani bazıları ödeme yöntemi olarak kabul edilebiliyordu. Ve bu şekilde Luna felaketine de şahit olmuş oldum o vakitlerde. Luna'dan insanlar, intihar eden insanlar dahi gördüm. Hani e, duydum. Çokça bu şekilde işlemlerin de olduğunu gördüm. Bir günde eksi iki yüzler, eksi üç yüzler, binlere kadar giden şeyler var. İnsanların bir gecede bir servet bırakması beni çok şey etkiledi, yani kötü yönde etkiledi. Ve Borsa İstanbul'u da zaten uzun süreli olarak hani göz ucuyla takip ederdim. BIST endekslerini haber kanallarının altından hep gözlerdim. Bu ne işe yarar, bu ne yapar? Küçüklüğümden beri bir e, merakım vardı zaten yatırımlara. Bu şekilde de zaten o zamanlarda Cumhurbaşkanımızın açıklaması olmuştu borsa için. E, giriniz demesi vardı. Yani çok küçük bir yerde söylemişti bunu. Onu da duymuştum şans eseri.
Bu şekilde biraz da gaza gelmiş oldum aslında ve borsaya girdim.
Anladım. Peki burada şunu sormak istiyorum sana Ali Mert. Kriptoda bir zarar ettin mi yoksa zarar etmeden mi bu kafaya girip Borsa İstanbul tarafına geçtin?
Totalde bakarsak etmedim. Ama e, kısa vadeli işlemlerde mesela atıyorum on bin lira koyup da üç bin liraya düşürdüğümü de bilirim. Ama totalde asla zarar etmedim. Tam tersi çok fazla kar ettim.
Neye göre alım satım yapıyordun kriptoda?
Kriptoda önerilere göre, şirketlerin kendilerini açıklamalarına göre yaptıkları anlaşmaları takip ederdim genelde. Bu şekilde de zaten çoğunlukla başarılı olurdum. Hani e, hissede manipülasyon, coin'de manipülasyon yapılmadığı sürece herhangi bir sorun yaşamazdım bu durumlarda. O yüzden şirketin öz verimliliğine, e, neleri hedeflediğine buna göre bakardım. Ethereum o zaman çok yardımcım olmuştu bu konuda. Güveniyordum da Ethereum'a, uzun süre tutmuştum yani. Sürekli on günde bir satış yapıp dip noktadan almaya çalışırdım. Yani bu şekilde de e, tepe ve dip seviyelerinden sürekli alsat yapardım.
Şimdi kripto tarafında white paper'lar var. Yani projeyi anlatan. Sen şirketten kastın zaten kripto projelerin arkasındaki oluşundan bahsediyorsun. Şimdi burada sen white paper okuyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki ben burada kafama takılan şu. Sen white paper okuyorsun. Bunda sıkıntı yok. White paper okuduktan sonra yatırım yapma kararı da alabilirsin. Ama şey dedim, ben yaptıkları anlaşmalara bakarak ilerliyorum. Şimdi kriptoda bir anlaşma olduğunda bunun etkisi çok hızlı şekilde görülür genelde. Ya da öncesinden bir fiyatlama olur, sonrasında haber görülür.
Evet.
Yani sen buradaki o zaman dengesini nasıl ayarlıyordun?
Dediğim gibi tüm hisselerin anlık takipleri bir bilgisayar ekranımda açık olarak duruyordu. Yani o hisselere dair gün içi sürekli aramalar yapıyordum. Denk geldiğimde çok fazla oluyordu. Denk gelemeyip kaçırdığım da çok fazla oluyordu. Yani bir tık da şansa bağlıydı. Aslında şans dediğimse e, her zaman tetikte olabilecek şekilde duruyordum. Yani gece dahi gece çok hareketli olduğunu bildiğim için sabah saatlerine karşı uyuyordum. Sırf bu sebepten ve gece saatlerinde de çok fazla yüzde yüzler, yüzde iki yüzler e, gördüğümü söyleyebilirim.
O dönemde e, bu kadar şeyi takip etmek oldukça büyük bir mesai. Ortalama olarak bir gününün kaç saatini buna ayırıyordun? Genel finansal piyasalara ve para kazanma üzerine o yaşlarda.
Yani zaten e, hayatımız artık teknoloji üzerine olduğu için telefondan dahi bunları takip etmek mümkün.
Hı hı.
Yani bu yüzden günlük ekran süremi soracak olursanız on iki on üç saatleri buluyordu. Ama kendim oturup bakma sürem, bir süre ekran karşısında kalıp bir çaba göstermemse en fazla dört beş saat oluyordur.
Şimdi Borsa İstanbul'a geçtim. Burası çok daha farklı bir dünya. Kripto ile kıyaslandığında çok daha lokal. Bu Borsa İstanbul'da şu an seni tutan şey nedir? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Şu anda fazlasıyla gecikmiş olması ve boğa sezonuna yaklaştığımızı hissetmemdir yani buradaki. Asıl olarak eee, Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum ama ben asıl iki bin yirmi altıyı bekliyorum şu an.
Borsa İstanbul için böyle beklediğim bir tarih var.
Evet.
Peki bu hissin neye dayanıyor?
Bu, e, senelerce verilen grafiklere, tablolara dayanıyor. Sonuç olarak ben daha önce bu kadar fazla bir gecikme görmedim. Yani bunların hep geri dönüşü inanılmaz boğalar oluyor. Bu seferki de hani çok farklı bir ayı piyasası var. O ayı piyasasından kurtulacağız. Az kaldı. Yani herhangi bir terslik, farklı savaş olur, bir şey olur. Olmazsa piyasa güzel giderse ben iki bin yirmi altıda çok güzel şeyler bekliyorum. Mesela her kriz sonrasında Borsa İstanbul birçoğunda yüzde iki yüz yaptı. Kendi hisse marjı olarak, puanları olarak. Yani bunlara da güveniyor.
Peki şu an hiç kripto seni çekmiyor mu? Yani acaba kriptoya da dönsem mi düşüncesi oluyor mu hiç kafanda, yoksa kriptodan tamamen koptun mu?
Artık kripto benim gözümde bitti ya. Hani nasıl desem, şu andaki fırsatlar çok daha güzel, çok daha gelişti artık. Hani yoğunluk göstersem çok daha fazla paralar kazanılabilir. Ancak eee, bir yönden burada açgözlülük de başlıyor insanda. Her insan olursa olsun. Yani ben en azından kendi adıma bunu söyleyebiliyorum. Daha fazla kazanmak istediğim için daha fazla kaybettiğimi de biliyorum. O yüzden eee vur kaç yaptım bildiğiniz. Daha doğrusu daha fazla devam etmeden çıkmış oldum. Daha fazla devam etseydim de elimdekini de kaybedeceğimi biliyordum. Bazı hisselere takıntı, bazı coinlere takıntı yapıyordum. Onları asla satmak istemiyordum. Bu şekilde hep daha fazlasını isteyerek de elimdeki de gidiyordu.
Peki bunu şu anda Borsa İstanbul'da satın aldığın hisselerde yaşamıyor musun?
Şu anda Borsa İstanbul'daki hisselerin hiçbirisinde ben bunu yaşamadım. Sadece şirketin temellerine güvenebiliriz burada. Onun haricinde de farklı bir şeye güvenilmiyor zaten. Her ay işlem yiyen bir hisse var. Spek, spekülasyon çok dönüyor burada. Kısa vadede borsa para kazandırır, uzun vadede de servet yaratır. Borsa öyle bir yer.
A B D borsaları hakkında düşüncen nedir?
Yani daha önce hiç işlemim olmadı ama Nasdaq ve S P U beş yüze girmek istedim ama e, fırsat olmadı. Onun için de farklı bir yol düşünüyorum yani.
Anladım.
Girmeyi de planlıyorum yakın zamanda.
Şimdi, şimdi sana biraz daha bu başlangıcın ve miktarla alakalı sorular soracağım. Başlangıç miktarı. Ee, amcan kaynaklı yüksek bir miktarla başladı. Burada aldığın riskler ne boyutta oluyordu? Yani örnek veriyorum. İlk aldığın hisseler, gerçekçi cevaplar istediğim için direkt alımlar üzerine ilerleyeceğim. Yüzde kaçını kullanıyordun ya da şey olarak da söyleyebilirsin. iki milyon T L vardı diyelim elinde. Bu iki milyon T L'nin kaç biniyle bir hisse alıyordun? Neye göre ayarlıyordun riskini?
Ben her zaman yüzde yirmi beş nakitte kalmayı tercih eden biriyim. E, yükseliş içinde, düşüş içinde. Her zaman için bir milyon liram varsa iki yüz elli bin T L'sini kenara ayırırdım. yedi yüz elli bin ile yatırım yapmaya devam ederdim. E, bu zaten bir milyon T L'm varsa da taş çatlasın dört beş tane hisse alırdım. O da en fazla bu şekilde olurdu. Zaten ayı piyasasında olduğum için belirli yerlerden hisseleri araştırdım. Yapılan anlaşmalar zaten E, Türkiye'de e, Bitcoin'den daha farklı oluyor. Kripto borsasından daha farklı oluyor. Önce haberlere bakardım, yapılabilecek anlaşmalara ve bedelsiz sermaye artırımlarına çok dikkat ederdim. Bunlar çok etkilerdi. Şimdi çok etkilemese de tabii önceden e, etkilerdi. Bir hisse aldığımda her şeyiyle ilgilenmiyorum. E, öncelikle teknik analiz lazım. Sonrasında e, grafikleri okumak lazım. Ve daha sonra zaten şirketin sahibinin yaptığı açıklamalara dayanmak lazım. Onun haricinde zaten kısa vadeli düşünüyorsak bunlar çok hızlı oynayıp çıkabilir. Ama uzun vadeli ise bunların hiçbirisi bizi etkilemez. Şirketin temellerine ve e, sahibine biraz da güvenmek lazım uzun vadeli düşünüyorsak.
Şimdi şunu soracağım sana. bir milyon T L'nin yedi yüz elli bin T L'siyle bir hisse satın aldın ve üstünden bir ay geçti.
Evet.
Senin yedi yüz elli bin T L'lik alım yaptığın hisse düş, düştü ve ne kadar kaldı diyelim? yedi yüz elli binden beş yüz bin kaldı. beş yüz bin kaldığında sen bunu tutmaya devam ediyorsun.
Evet.
Burada dışarıdaki iki yüz elli binden ekleme yaparak buradaki maliyeti düşürür müsün ya da düşürüyor muydun? Yoksa o orada kalsın, ben farklı şekilde bunu değerlendireceğim. Bu benim işte garanti param. Öyle mi düşünüyordun? Nasıl ilerliyordun? Ya da nasıl ilerledin?
Şöyle söyleyeyim, düşünce yapım hiç değişmedi. Eee, o hisse spek hisse ise eee, hisseden hisseye zaten çok değişiyor bu. Hani soru birazcık göreceli. Eee, hisse sağlamsa onun üstüne ekleme yapmayı düşünmezdim. O iki yüz elli bin lirayla yatırım yapmaya devam ederdim farklı hisseler üzerinden. Ama o hisse spekülasyon hissesi ise aynı şekilde eee, eklemesini yapar beklerdim. Daha da düşmesini beklerdim. Zaten eee, şimdi günümüzde birkaç tane işlem oldu. Yaklaşık bir ay öncelerinde M ile başlayan bir şirket. Eee, bununla çok fazla yapıldı. Yaklaşık on T L'lerden verdiler. beş T L'lerden insanlara eee, tekrardan vermiş oldular. Tekrardan o hissenin zirve fiyatı on ikiye yükseldi. on üçe on dörde kadar gitmiş oldu.
Sen bu dönem içerisinde alım yapıyorsun ya, yedi yüz elli bin T L'lik bu bir milyonun yedi yüz elli biniyle alım yaptın diyelim. Bu alımı parçalı şekilde mi yapıyorsun yoksa ben bunu belirledim. İşte örnek veriyorum, işte Türk Hava Yolları alacağım. Türk Hava Yolları alacağım, tak yedi yüz elli bin T L toplam tutar, satın al, yedi yüz elli binlik aldım. Yoksa parça parça şuraya düşerse şu kadar, buraya gelirse bu kadar.
Hayır. Tak diye alım yaparsak eee, şansa kadere oynamış oluruz biraz. Şansımız varsa yükselir. Eğer ki bilgimiz yoksa da zaten ne derecede olduğunu bilmeyiz. Ya düşer ya yükselir. Bu ikisinden birisi olur. Ama ben kademeli alım yapmayı her zaman tercih ediyorum. Gün içi dahi kademeli alım yaptığımı biliyorum yani. En başta bin liralık giriyorum. Sonra on bin liralık giriyorum. Gerektiği zaman gerektiği yerde daha fazla giriyorum. Kademeli alım, stop loss, bunlar çok önemli. Yani hissenin direnci eğer düştüyse, dirençten kırıldıysa orada da eee, o hisseyi satmak lazım. Kısa vadeli düşünüyorsak. Orta vadede zaten bunların pek de bir önemi kalmıyor veyahut da uzun vadede. Evet.
Amcanın parasıyla, amcan sana güvenip de E, yatırım yapman için verdiğinde amcanın parasıyla işlem alıyordunuz. Bunun düşme olasılığı ve parayı kaybetme olasılığın vardı. Ya bunları hiç amcanla konuştun mu? Ya da amcam bu konularda ya kaybedersen de senin canın sağ olsun tarzı bir tavırla mı yaklaşıyordu? Seni destekleyerek mi yaptılar? Yoksa onlar da işin içindeydi. Yani seni de kontrol ediyorlar mıydı? Ortak mı ilerliyordunuz?
Ee, şöyle, amcamla benim aram düşünebileceğinizden, hayal edebileceğinizden de çok farklı. İnanılmaz yakınız. Baba oğul gibiyiz ama o perde yok. Aynı zamanda arkadaş, kanka gibiyiz yani öyle söyleyeyim tabiri caizse. Amcam asla ve asla sakın dikkat et şu tarz böyle konuşmadı. Ee, yapabiliyorsan yap, olmuyorsa canın sağ olsun dedi. Her zaman destekçim oldu. Arkamda hep durdu yani.
Peki babanlar vesaire bu duruma ne dedi? Yani sonuçta büyük bir para yönetiyorsun. Amcanın parası.
Asla para kaybettiğimde de o da gelip de kızmadı. Ee, her ne kadar büyük miktar olsa da sonuç olarak e, en başında amcam bana güvendi. Zaten paranın sahibi o. Babam da bu konu hakkında o yüzden çok fazla yorum yapmadı. Siz bilirsiniz dedi.
Sormak istediğim, anlamak istediğim şuydu. Aile desteği seninle birlikte miydi? Yoksa biraz şüpheler vardı, biraz da temkinli mi ilerlesen tarzı mıydı diye sormak istemiştim. Sorduğum sorunun cevabını çok güzel şekilde aldım. Yani anladığım kadarıyla ailen sana güveniyor. Peki şunu da eklemek istiyorum. Ya ailenin sana bu şekilde güvenmesi seninle alakalı bir durum mu? Yoksa ailen seni evlatları olarak gördüğü için otomatikmen mi güveniyorlar? Yani sen ailenin yapısı mı böyle yoksa sende mi bir şey var? Sen mi bu güveni verdin onlara?
Ben o zamanlarda yaş, yaşıma göre çok daha olgun davrandığım içindi. Hani e, nasıl söylesem onların söyleyişi de bu. Aynı şekilde. Hani ben bunu e, kendim için söylemiyorum. Onların bu şekilde söylemleri yüzünden bunu söylüyorum. Onlar bana bu sebeple çok güveniyordu. Aklı başımda olarak görüyordu. Akıl yaşta değil baştadır e, tabiri. Aynı şekilde benim için geçerliydi o dönemde. Bu şekilde de çok güveniyorlardı bana. O yüzden hiç e, şüphe ettiklerini dahi hatırlamam.
Şimdi sana senin yaşlarındaki insanlarda benim çok merak ettiğim ve sormak istediğim bir soruyu soracağım. Gelecekte bir meslek olarak ne yapmayı düşünüyorsun ya da çalışmak istiyor musun fiziki bir işte ya da kendi işini kurup bir kendi iş ortamını oluşturmak ya da bir girişim yapmak, bir e, ne denir? Örnek veriyorum bir şirket açmak, bu şirkette bir ürün üretmek. Böyle isteklerin, ihtiyaçların var mı? Yoksa borsadan devam edeceğim. Daha rahat çalışacağım, hayatımı yaşamaya çalışacağım. Tatil olacak, kimse bana bir şey söylemeyecek düşüncesinde misin?
Eee, borsa belirli yerlerde eee, pasif gelir olarak geçerli. Ayı döneminde piyasasında dahi pasif gelir olarak düşünülmesi gerekiliyor bence. Çünkü eee, hayata geliş amacımız zaten çalışmak. Eee, onun haricinde bir meslek soracak olursanız galeri açmak isterim. Yani bu çok sevdiğim bir şey. Onun haricinde işletmeleri çok severim. Hani kendi işim olsun, ele güne karşı sadece eee, patron olayım. Tek amacımız bu olmalı bence şu devirde zaten. Birine bağlı olarak zengin olan ben kimseyi görmedim. Servet kazanan kimseyi görmedim.
Bu sebeple eee, borsa sermaye artımıdır, gelir değildir diyebilirim.
Yani sen çalışmaktan gocunmayan, kendi işini açacak ve kendi işinde de çalışıp borsayı da yandan devam ettirecek bir mentalitedesin. Doğru mudur?
Evet.
Peki burada sana kritik bir soru soracağım. Eğer ki şu an elindeki tüm parayı kaybedersen bu planlarında nasıl bir değişiklik olur ya da ne yaparsın? Şu an elindeki kaynağın bir anda tükendi. Ya yanlış bir iş yaptın ya da dolandırıldın. Bütün paranız gitti. Halihazırda okul okumaya devam ediyorsun. Anladığım kadarıyla üniversite sınavına hazırlanıyorum dedin. Bu hayallerinde bir değişiklik olur mu? Yoksa girip bir yere çalışıp tekrar bir sermaye oluşturup onu büyütmeye mi çalışırsın? Nasıl ilerlersin?
Eee, Ben kesinlikle hayallerimden asla vazgeçmem. Eee, o konforlu yaşam için elimden geleni yapmaya devam ederim. En başında kemerimi sıkarım. Bu parayı kaybetmiş olsam doğrudan biriktirmeye başlarım. Aynı zamanda da ek gelir, pasif gelir elde etmeye çalışırım. Ve asla da okumayı bırakmam. Çünkü hayattaki en mürşit şey ilimdir demiş Atatürk. Öyle de bir şey var. Yani ilim ne olursa olsun, kaç yaşında olursak olalım devam etmeliyiz okumaya. Bunun haricinde de kesinlikle de ekstradan pasif gelir elde etmeye çalışırdım.
Peki yarın işsiz kalsan yapabileceğin bir iş var mı? Yani ben bu işi yaparım. İşte garsonluk olur, şu olur, bu olur. Böyle yapabileceğin, kendinde yaptığın ya da böyle bir işin var mı? Yoksa e, borsayla başladım on yedi yaşında, on beş yaşında. İşte ben bununla ilgilendiğim için çok fazla diğer taraflarda çalışamadım mı diyorsun?
Ee, ben şu an yarın her şeyim elimden gitse en başta ticaretle geri dönerim. Yani ticaret için zaten elimizde çok büyük bir sermaye olmasına gerek yok. Ee, size çok küçük bir örnek vereyim. Pazardan başlardım. Pazarda satış yaparak ilerlemeye çalışırım. Bu su dahi olsa su satarak başlardım ticarete.
E, Ticarette başlayıp ticarete devam etmek istiyorsun.
Aynen öyle. Birinin emri komutası altında çalışarak zaten bunu yapamazdım. Öyle düşünüyorum ben.
Son soru olarak şunu soracağım sana. Neden birinin emri altında çalışmak sana çok kötü geliyor? Herkes bu şekilde bir cümle kuruyor. Ben merak ediyorum. Neden birinin emrinin altında çalışmak Ali Mert'e kötü, yapılamayacak, sıfıra bile düşsen bir şekilde emek verip belki daha çok uğraşıp bu durumda olmamak için, birinin emrinin altında çalışmamak için bu kadar isteklisin? Seni burada tetikleyen şey ne? Birinin altında çalışınca ne zarar oluyor ya da ne farklı oluyor?
Aslında bir zararı olmuyor. Sadece vakit kaybediyoruz. Hayatımızı idame ettirmek için bir para alıyoruz. Yani patron daha çok para kazanır, kendini büyütür ama ben olduğum yerde sayarım. Sistem kölesi olmaya gerek yok bence. Ben bunun için böyle düşünüyorum.
Peki bu düşünceyi nerede edindin ve nasıl oluştu sende? Bir yerde mi okudun yoksa görerek mi? Burada dürüst olmanı istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kafe açan birisi beş tane garson alıyor. Garsonlara eşit miktarda maaş veriyor ama kendisinin cebine kalan garsonların kazandığı paranın yirmi otuz katı oluyor. Bu bence gayet yeterli.
Teşekkür ediyorum katıldığın için Ali Mert. Bu konuştuklarımızın yayınlanmasında, paylaşılmasında senin açından bir sakınca var mıdır?
Herhangi bir problem yok.